Merhaba arkadaşlar. Venom'a atar.
Arkadaşlarına göster Venom'unu.
Örümcek adam gibi böyle takla atar ama biz Venom'u taklit etmemeliyiz.
Arkadaşlar bugün Mustafa Alp size süper kahramanlarını ve oyuncaklarını tanıtacak.
Arkadaşlar Venom böyle örümcek adam gibi takla atar ama biz Venom ve örümcek adamı taklit etmeliyiz.
Evet, etmemeli.
Etmemeliyiz. Ve bunu unutmayın. Hulk'un özelliğini biliyor musunuz?
Ne yapar Hulk?
Arabaları alır atar. Arabaları alır atar.
Dev mi? Yeşil dev mi aslında Hulk?
Evet. Bu aslında yeşildir.
Peki başka ne var orada?
İşte karşınızda da.
Star Wars kahramanı mı? Star Wars.
Evet.
Göster ama sen hiç göstermiyorsun ki Hulk'unu şeyi.
Gösteriyorum ya. Sadece özelliklerini söylüyorum.
Evet, sadece özelliklerini söylüyorsun, göstermiyorsun aslında.
Tamam.
Bakabilir miyim onlara be? Tekrar göstersen onları, bir merak ettim.
Hayır, merak ettiler. <laughs> İşte sünen bir yaratığımız.
Ama şey göster, yüzünü göster, biz yüzünü göremiyoruz.
Ama işte sünen ve işte sünen bir yaratığımız.
Kardan adam değil mi?
Evet.
Çok komik. Her yerden sürüyor mu?
Arkadaşlarım güldü mü?
Evet, gülmüşlerdir.
Evet. Her yerden sünüyor.
Burnunu da mı sündürüyorsun kardan adamın?
Evet. <laughs> Burnu da sünüyor.
Kafasını.
Şimdi şöyle şuraya koyalım.
Koy bakalım. Başka ne var acaba sepetimizin içinde?
Örümcek adam da var.
Örümcek adam da mı var anneciğim?
Evet. Robin de var. Bakın küçük oyuncak bir Robin de var. Kolları hareketli.
Evet.
Bunun özelliği yok. Sadece elleri, ayakları ve kulağı, kafası, gözü.
Yani bir insan. Değil mi?
Evet, yani bir insanlar. Örümcek değil. Şimdi şöyle koyalım şuraya ayakta. İşte karşınızda oyuncak küçük hareketli Batman'imiz.
Batman. Bakabilir miyim Batman'ine?
Bakın.
Vay, çok güzelmiş Batman'in.
Evet, çok güzel.
Başka ne var acaba sepetimizin içinde, merak ediyorum.
Bakın örümcek adam bile var. Bakın örümcek adam da Venom gibi takla atıyor. Şunu da şöyle şuraya koyalım. Bunun özelliği buz yapmak.
O ne karakteri?
Benten. Bakın Benten, evet seviyorum.
Ben 10 seviyor musun?
Bakın Benten simgesi var.
Aa, evet.
Ve buzda şöyle gidiyor.
Buzda öyle mi gidiyor?
Evet, öyle gidebiliyor buzda.
Acaba karşısına çıkan düşmanları donduruyor olabilir mi o?
Evet, dondurabiliyor.
O ne?
Kaptan Amerika arkadaş.
Kaptan Amerika ne yapıyor peki?
Karşınızda Kaptan Amerika. Kalkanıyla kötüler yüzünden ölmemeye çalışıyor.
Kalkanı bu galiba.
Evet, o kalkanı.
Peki sen en çok süper kahramanlardan hangisini seviyorsun anneciğim?
Tekmeli işte böyle tekmeliyor, yumrukluyor. Robin'e.
Robin mi seviyorsun?
Evet. Kalkanımı göstereyim mi size?
Evet, göster bakalım.
Bakın işte bu kalkanı. Böyle takıyorsunuz.
Olmadı mı?
Oldu şimdi.
Bakabilir miyim?
Evet. Bakın böyle koruyor kendini yıldızlı kalkanıyla.
Vay canına. Hulk çok güçlü gözüküyor.
Evet, öyle gözüküyor.
Tamam, şimdi arkadaşlarına görüşürüz diyebilirsin.
Anne bakayım mı başka kaldım?
Bak anneciğim, başka hiçbir şey yok. Kalmamış başka.
Gördüm. Sadece ağ makinesi.
Evet, ağ makinesi. Bu ağ makinesi kime ait?
Benim.
Anladım. Şimdi görüşürüz de arkadaşlarına.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yeni videoda görüşmek üzere.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi.
Beğenmeyi, takip etmeyi ve abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay. Ve kağıtıma basmayı unutmayın. Ve kağıtıma basmayı unutmayın.
Hiçbirine.
Evet, basmayı da unutmayın de. Anne.
Efendim annem.
Evet arkadaşlar, kağıtımızı basmayı da unutmayın.